Evet, sıralama için ve ligde bizim yerimizi belirlemek için çok önemli maça çıkacağız. Antrenmanlarımızı günde çift antrenmanla yaparak değerlendiriyoruz. Oyuncularım çok hırslılar. Fenerbahçe'ye karşı büyük bir güç gösterisi yapacağız. Burada onları eli boş göndermek için elimizden geleni yapacağız. Bu önemli maçta kesinlikle taraftara büyük bir desteğe ihtiyacımız var. Oyuncularım kesinlikle tribünleri dolu gördüklerinde en iyi performansı sergileyip buradan Fenerbahçe'yi eli boş göndermek istiyoruz.
Pazar günkü maçımız bizim için çok önemli kendi evimizde. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Evimizde burada kolay kolay maç kaybetmiyoruz. Taraftarımızla birlikte çok kuvvetliyiz burada. Bütün Düzce halkını tekrardan bu haftaki maçımıza bekliyoruz. Çok motiveyiz, çok hazırız. Hazırlıklarımız çok güzel gidiyor. Tecrübeli abilerimizle birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Çok güzel hazırlanıyoruz. Herkesi maça bekliyoruz.